Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Maracho, Julie ve Bay Havalı Shun ve ...Elis'le birlikte biz Bakugan Savaşı'yız. Bakugan, savaşı Bakuga. iki dünya, bir amaç. Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını. Başa savaşı. Bu son şansın. Tüm <laughs> güç sende iki gün. <laughs> Onun savaş, bunu Savaşçıları Bakulgan Savaşçıları, ikili maç. Yapma Runo, şimdi hız trenine binelim. Ben Feris Çarkı'na binmek istiyorum. Hız treni dedim. Feris Çarkı! Yeni etrafında dönen bir çark, ne eğlenceli ama. 100 km hızla aşağı yukarı gitmediği için eğlenceli olmadı hanım. Evet, sıkıcı olur. Benim cebimde altı bilet var, sende ne var? Ee, ne bileyim ben? <laughs> Tüm paranı o sosislere harcamasaydın keşke değil mi? Feris çarkına binersem biletlerimi paylaşırım. Sen çok kötüsün, sonunda bunun olacağını biliyordum. Harçlarının hepsini harcadın, bütün gün yemek yedin, paran kalmadı, hiç paran yok. Hızlı bilmek binmek istiyorsan bana iyi davranman gerekir. Sosisli, sana bir sosisli aldım, onun bir değeri yok mu yani? Sistemi! Beni dinle dostum. Şimdi peris çarkına bineceğiz. Biletlerimi istiyorsan söylediklerimi yapacaksın. He? Ben biletimi bilmek istiyorsan en temelimle biletimi alırsın. Yine, yine başladılar. İnsanlar gerçekten Aslında ilginç alacak bir tür. Emin olabilirim. Benim istediğimi yapacaksın. Orada neler oluyor? Ha, harika. Bayanlar, baylar, bir sonraki illüzyonumuz için iki gönüllü alabilir miyiz? İlgilenen birileri var mı? Evet, ben. Senin için. İkiniz buraya gelin hadi. Evet yaşasın. <laughs> bir kart numarasıyla başlayacağız. Hadi bir kart seçin. İstediğiniz kartı. Tamam hangisini alsam acaba? Adem. Hadi bir kart seç hadi dostum. Bütün zamanım yok. Sakin ol düşünüyorum. Hmm. Ve bu kartı seçiyorum. Ha? Bu bir kader kartı. Çok soğan. Evet, neden biliyor musun? Bu işin arkasında Masquerade var. Haklısın. Size kendimi ve kardeşimi tanıştırayım. Ben Kenta. Ben Kenji. Runo değil mi? Sen de Denkuso olmalısın. Masquerade seni yenmemiz gerektiğini söyledi Açın, Hazır mısın? Her zaman. Baksana Den, bu ikisini yenebilirim. Ne? Unutma, bu Masquerade'in oyunu. Ve seni izliyor. Eğer maçı yaparsan onun istediğini yapmış olacaksın. Evet, peki. Ama ne olacak? Bu maçtan kaçamam. Ama kaçmalısın. ...sana değil, bana meydan okudular. İkili maç yapmaya hazır mısınız bakalım? Ne? İkili, İkili maç, maç mı? mı? İkinize karşı ikimiz. Sayı eşit olur. Bu hmm. adil, öyle değil mi? İkili maç... Tamam, hadi yapalım. Ne zaman isterseniz başlayalım. Bakuldan Bak, saha açın! Kader kartı hazır! Kartı kartı Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Yetenek kartı, etkin! Robotalyan güçlendirmesi! Seviyesi <laughs> 3-8-0-G. Ne basit bir hareket. Benim gibi ateş elementini kullanıyor. Bir dakika Dan, bu bir tuzak olabilir. Tuzak mı? strateji ya. Drago'dan hiçbir şey öğrenemedin mi? Tabii öğrendim. Bak, Griffin'imi gönderirsem Robotalyan'la eş güce sahip oluruz demektir. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Hadi Kenji, sıra sende! Bakugan, savaş! Ha. Bakugan, kalk! Yetenek kartı etkin! Meryon et! Bak kardeşim, Meryonet yetenek kartıyla istediğin Bakugan'ı istediğin maç sahasına götürebiliyorsun. Hayır, olamaz! Hayır Griffin! <laughs> Bakugan'ınla sihir gösterileri yapabilirsin. Harika oluyor, öyle değil mi? <laughs> Sen de sıra. Bu çok kötü bir numaraydı. Şimdi de şapkandan tavşan mı çıkaracaksın yani? Sadece bir kart oynadılar ama bakuganını kaybettin. Acaba ellerinde başka nasıl kartlar var? Teşekkür ederim çok yardımcı oldun. Hı. E Sakin olun. Elinizdeki bakuganları kullanın. Bunu yapabilirsiniz. Sıra sende bayan. Mentresi çok güçlü ama zayıf bir noktası olmalı. Güç seviyesi 350 ve geçiş kartı Darkus'un gücünü arttırabilir. Ve ihtiyacım olan güç de bu zaten? Öğrenmenin tek bir yolu var. Bakugan! Savaş! Geçenek kartı etkin! Eos ve Darkus kombinasyonu! Işık elementli bir Bakugan, Darkus elementli bir Bakugana karşı gücünü 100G arttırabilir. Perfonoid güç seviyesi hesaplanıyor. 4-0-0-G. Bununla kurtulamazsın. Sana göstereceğim. Geçit kartı açıl! Güç düşüşü! ayarlanıyor. 3 0 G. Güç düşüşü komut kartı Bakugan'ın güç seviyesi 400'den fazla olduğu zaman onun gücünü 100 G düşürebilir. Eos ve Darkus kombinasyonun işe yaramadı. Ve şimdi cezanı çekeceksin. Mantris onu sahadan gönder. Aa! Hayır Mantris, Yeni gel. Harikasın onu. Gerçekten işini biliyorsun. Sen buna tuzak mı diyorsun yani? Sen daha iyi bilirsin. Yeter çocuklar! Maç sahasında savaşın, burada değil. <laughs> Bu kadar yeter! Evet, evet kardeşim! Geçit kartı! Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hayır, olmaz! Bak Kuga! Savaş! Bak Kuga! Savaş! Saurus, güç seviyesi 290G. Böyle büyük bir riske kalkışmak istediğinden emin misin? Evet, bekle ve gör. Ve. Şimdi sana göstereceğim sihirbaz çocuk. Bu güç arttırma yetenek kartıydı ve Saurus'un gücünü 100G arttırdı bu oyunda sahanın her yerinden saldırabilir. Ha, çok güzel hareket. Tek başına mı düşündün? Hey, izle bakalım. Bakugan! Savaş! Bakugan, kalma! Yetenek kartı etkin. Ayrıs Darkus'a karşı. Bunu daha önce hiç duymamıştım. Bu başka bir combo yetenek kart. Merak etme. Saurus'un orman nefesine karşı fazla bir şey yapamaz. 3, 9, 0, daha sıcak Saurus. Geçit kartı açıl. Bu bize 50 G daha verecek. Saurus güç seviyesi ayarlanıyor. 4 4 0, Şimdi G. o böceği ez. Ne oluyor? Saurus o yaratıktan daha güçlü. Ha olamaz. Şuna bak. Senti point güç seviyesi açıl. Senti boyut güç seviyesi ayarlanıyor. 4 6 0, G'de sabitleniyor. Tyrus ve Darkus zıtlardır. Onları senin gibi ateş elementi Kuganda birlikte kullandığım zaman benim gücüm 100G artar. Bir arada güçlü olabilirler. Her şey kartlara bağlı. <laughs> i̇şte ben bu maça ikili maç derim. Evet, aynen öyle kardeşim. Bakuganın işi bitti der. Sent işini bitir. Hayır, sağ <laughs> evet. Bakugan savaşçıları devam edecek. Bakugan savaşçıları devam ediyor. Dan, kazanamazsın. Sadece bir Bakugan'ın kaldı. Olamaz. Bir daha yenilmemeliyim. Hemen bir plan yapmak zorundayız. Şey, ben buldum. Bu işimizi göre. Geçit kartı hazır. Tanımlandı. hesaplanan güç seviyesi 2.95. Bakugar, savaş. Bakugar, kalk. Dur, Kenta! merak etme kardeşim. Yetenek kartı, etkin. Siç, işini bitir. Ateş kılıcı, silahı al. Hadi Siç! saldır. İşlerini bitir. Beni yapacağını biliyorum. Ne? Ha? Ne? Açın! Güçlü savaş ettin! Evet, şimdi maç sahasında üçüncü bir Bakugan'a ihtiyacımız var. Gel, hazırsan sana ihtiyacımız var. Tamam, ne planladığını anladım. İki Bakugan'la güzel hareketler yapabiliriz, değil mi? Doğru. Harika, onlara gösterelim. Tamam mı Drago? Bakugan, savaş! üstünde. Yetenek kartı etkin. Yükselen eşler. Başardık den. Evet. Tebrik ederim. Bu harika bir stratejiydi bayan. Çok güzel. Rakipleriniz bunu beklemiyordu. Ne? Siç gitti. Kenta, beni dinlemeliydi. Ha? Sen hakkını kullandın. Şimdi sıra bende. Bu kartla maç benim olacak. Geçit kartı hazır. Kenji. Bakugan. Savaş. Bakugan kalk. Ripple. Ah, Eden. Sen çırpınla ilgilen ben de diğeriyle. Yani 3, 3, 0, Gölge yeteneği çok güçlü bir kar. Maç sahasındaki diğer tüm kat yeteneklerini etkisizleştirir. Yine kaybedeceğiz. Bekle Kenta. Hayır Kenji. Bakugan oynamayı sana ben öğretmiştim. Bu oyunu senden çok daha iyi biliyorum. Kenta. Bakugan. Savaş. yetenek kartı açıl. Bir ateş. Şimdi attığın geçit kartı hiçbir işe yaramayacak. Üç seviyesi düşüşü. Seviye ayarlanıyor. Heos Zaurus 290G. Dert onu it. Saldır. Gel de al bakalım. Yetenek kartı etkin. <laughs> Saber girişi. ne yaptığını sanıyor? Tikrarayın maça nasıl aldı? Aslında Saber girişi kartı sayesinde oldu. Pekala, işlerini bitirme zamanı. Hadi! Hayır! Daha, daha <laughs> ha, bunu Harikasın bunu. Teşekkür ederim Tigrela. O kötü gargonoitin işini bitirdin. Ha, bu hiçbir şeydi. Hadi Drago, benim dövüş makinem. Asana. Hadi görelim. Bakugan, savaş. Evet, Reaper'ın at kartını üstüne. Bak o ben kat. Reaper'la baş edemez. Geçit kartı açıl. Yine karşılaştık Drago. Hain, ihanetinin cezasını çektireceğim. Maç zamanı. Osprey seni kandırdı Reaper. O seni kullanıyor. Hiçbir şey bilmiyorsun. Masquerade bana istediğim her şeyi veriyor. Kendi türümü yok etmem gerekiyorsa ederim. Ve sırada sen varsın Drago. Aa evet gücü hissedebiliyorum. Aa. Güç seviyesi 4 2 0 -2 ha, Seni durduracağım. Bitir işini. Yükselen ne ister? İşte bu. Ona dersini ver Drago. Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Mantris'in güç seviyesi 350G. Bakugan'ımı çok dikkatli seçmeliyim. Güç seviyesi yüksek olan bir tane seçeceğim. Ah, Runo, bekle! Neden? Ne, ne oldu? Bu çok tuhaf. Kenji'nin Sentroid'inin güç seviyesi 360 ve Mantris'in gücü 350'de hala. Ah! Bizi geçit kartıyla kandırmaya çalışıyorlar. Evet. O yüzden kenji mühendisliği oynadık. Tamam, yetenek kartına ihtiyacımız var, Runo. Sıra sende. Saurus'u oyuna al. Önce sen, sonra ben. Anlaştık. Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Hadi! Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Hadi Drago! İşte yok edildi. Artık bitti. <laughs> i̇şte bu kadar. <laughs> hayır. Hala oyundayız. Bir komut kartım var. Ek yapmam gereken bir sonraki hareketle Saurus'tan kurtulmak. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Çok kötü. Ha? Tüm kartlar arasından o kartı seçtin öyle mi seni acemi? Bu işi bilmiyorsun. Numaranla bizi yenemezsin. Aa, bir dakika bırak da kartın ne olduğunu tahmin edeyim. Dörtlü savaş kartı olabilir mi acaba? Hayır. Dörtlü savaş kartıyla dört Bakugan savaşır. Maç başlayınca her takım bir Bakugan daha oynatır. Yetenek kartından Melchis'in gücünü artırıp Centipoid'le ona destek verecektin değil mi? İşe yarasaydı Drago ve Tigrara yok olacaktı. Onları kader boyutuna gönderecektin değil mi? Hadi itiraf et. Nereden bildin bunu? Bizimle ikili maç yapmaya o kadar hevesliydi ki... ...dörtlü savaş kartının olduğunu hemen anladık. Evet ama yine de kazanamayacaksınız. Geçin sen! Başardık. Ha şimdi sadece mentresi yenmemiz gerekiyor. Bir gitti, bir kaldı. Erçaylar, <laughs> komik olan ne acaba? Bence bu kadar erken sevinmeyin. Çünkü bir kartım daha var. Ve bilin bakalım ne? Bir yetenek kartı. Hangi kart? Yetenek kartı etkin. İkili bıçak. çıkarıyor. Onu yenmemiz mümkün değil. Hayır. Kötü görünüyor ama o kadar da değil. Dörtlü savaş kartı etkinleştiğinde her şey yoluna girer. Ondan sonra onları yeneriz. Evet ama ya etkinleşmezse? Drago kader boyutuna gider. Beni merak etme. Ha? Endişeni anlıyorum ama bu maçı kaybedemeyiz. Ne demek istiyorsun? Şimdi ama, ama gitmem gerekiyorsa gidelim. Zamanı geldiğinde, ha? ne yapman gerektiğini anlarsın. Kendine ve bana güven. Drago, ben sana güveniyorum. Bunu biliyorsun. Şimdi yapmamız gerekeni yapalım. Bakugan savaş! Bakugan sal! Başlıyoruz Drago. Bakugan Bak sal! Bakugan'ın çok iyi savaşıyor ama bu hiçbir işe yaramayacak. Mentris'in güç seviyesi daha yüksek. Kendin bak. Beni merak etme. Rango, dayan. Zamanı geldi. <laughs> Mentris, onu kader boyutuna gönder. <laughs> Hazır mısın Dan? Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Zamanı geldi. Bu bizim maçımız savaş etkin. etkin! Buna inanamıyorum! Beni kandırdınız! İkiye karşı bir olmaz! Bu da neydi böyle? Her, Her şey, şey bitti! bitti. Kaybettik! Kaybettik. Başardık Drago! Kazandık. Harika bir zamanlamaydı. Ve güçlü bir takım. Zor bir maçtı. Bir şeylere binip dinlenmeye ne dersin Runo? Sen seç. Tamam. Evet, tahmin edeyim. Feris çarkı. Hala hız trenine binmek istiyor musun? Ah, sonraki son sefer de binebilirim. Şimdi biraz arkama yaslanıp şöyle rahatlamak istiyorum. Hı, hayır ben istemiyorum. Ben hız binmek istiyorum. Hayatta olmaz. Bir sonraki sefer dedim sana değil mi? Hadi gidelim. Peris Çarkı'na gidiyoruz. Nasıl treni dedim? Peris Çarkı. Aa, yine dedim. Bu insanları asla anlamayacağız. Peris Çarkı. Peris şarkı. Peris şarkı. Peris Peris şarkı. Peris şarkı. Peris Peris bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde şehre yeni bir Bakugan gelecek ve ayakları yerden kesilecek. Ama kısa süre sonra şehrin çok karmaşık olduğunu fark edecek. Etrafı gösteren bir arkadaşa ihtiyacı olacak. Bakugan'ı çok seven bir grup kızla tanışacak. Oyunu biraz fazla ciddiye aldıkları için küçük arkadaşımız ayakta durmakta güçlük çekecek. Bu bölümü kaçırmak istemezsiniz. Bakugan Savaşçıları'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Bakugan Savaş! <laughs>